Ramazan ayında pastırma ve et ürünlerinde talep nasıl?
Ramazan ayında tabii ki de et ürünlerine talep artıyor. Malumunuz işte herkes evinde et istiyor, oruç tutuyor insanlar.
Ramazan ayında pastırma ve et ürünlerinde talep nasıl?
Talep diğer aylara göre artıyor yani. Et tüketimi biraz daha fazlalaşıyor. Pastırma sucuk da öyle.
Ramazana özel kampanyalarınız var mı?
Bizim her sene olduğu gibi Ramazan özel kampanyalarımız her zaman olur. Ramazan paketimiz oluyor ve Ramazan'dan önce fiyatları değiştirmiyoruz. Yemekler var.
Ramazan'da pastırma ile yapılan en popüler yemekler nelerdir?
Paçanga böreği, kağıtta pastırma, yumurtalı pastırma gibi bütün yemeklerde kullanılıyor pastırmalar yani.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.